Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Çok beklenilen Cakepops video tarifimiz geldi. Bu videoda bu tarif için en çok sevinen kız çocuklarımız olacaktır. Aslında yapımı çok kolay ama ince bir püf noktaları var. Onu da sizinle paylaşacağım. Buyurun, ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Cakepops'un ana maddesi kakaolu kektir arkadaşlar. Yaptınız, kenarda kaldı ve çocuklar artık yemiyor. Bayatlamış bir kekleriniz varsa bu ideal tariftir sizin için. Kekimizin içine yarım çay bardağı fındık unum var. Onu ekliyorum. Ama isterseniz eklemeye de bilirsiniz tabii ki de. Üstüne ganaj kremadan ekliyorum. Ganaj kremanın tarifi kanalımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Bu videonun altında da tarifi ve ganaj kremanın linkini yazacağım. Oradan da tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Cakepops'larımız kıvam alana kadar kremadan ekleyerek yoğuruyoruz. Böyle pürüzsüz, tırtıksız, böyle mükemmel, ideal bir topla elde etmemiz gerekiyor. Ama dikkat edin, fazla krema koymayın. Cakepops'larımız böyle pürüzsüz yuvarlak olmaz ve eriyebilir. Dikkatli koyun kremanızı. Toplarımız aynı bu şekilde olmalıdır. Kıvamını tutacak ama pürüzsüz de olacaklar. Bu şekilde tüm hamurumu ben yuvarlıyorum. Daha sonra yarım saatliğine dolaba kaldıracağım. İyice soğumaları gerekiyor ki çikolataya batırdıktan sonra çikolata hemen donsun. Bu şekilde. Diğer yandan normal markette temin edebilirsiniz. Beyaz çikolatam var. Beyaz çikolatayı benmari usulü buhar üzerinde erittim. Dikkat edin, beyaz çikolata çok hassastır. Başından ayrılmadan zaten birkaç saniye içerisinde eridiği için dikkatle karıştıra karıştıra eritin. Ama sıcaklığına dikkat edin, çok çabuk pişebiliyor. Pişirmeden dikkatli eritin. Pembe bir gıda boyam var. Onu ekledim ve böyle bebek pembesi olana kadar iyice karıştırıyorum. Topaklarına dikkat edin. Dediğim gibi çikolata böyle pürüzsüz olmalı ki Cakepops'larımız da pürüzsüz olsun. Çubukları böyle hafif ucundan çikolataya batırarak Cakepops'larımıza saplıyoruz. Çok böyle yarısına gelmeyecek şekilde saplamanız gerekiyor. Çok fazla saplarsanız Cakepop'larınız çatlayabilir. Artık çikolataya bandıracağız ve üstündeki olan çikolata donmuş olan Cakepops'u seçin. Onu böyle bu şekilde yan taraftan çikolataya bandırarak çıkartın. Daha sonra parmak yardımıyla çubuğuna bu şekilde vurarak fazla çikolatanın süzülmesini sağlayın.
Ve artık süzülmüyorsa elinizde böyle çevire çevire birkaç saniye donmasını bekleyin. Üst kısmından donmaya başladıktan sonra tabağa hemen koymamız gerekiyor ki tabağa koyup tabakta donması gerekiyor alt kısmı ki Cakepops'larımız ayakta durabilsin. Eğer donduktan sonra koyarsanız durmaz ve düşer. Bu şekilde yine bir tanesini bandırdım. Parmak yardımıyla çubuğa vurarak süzdürdüm. Bu şekilde süzüldükten sonra elimde çevire çevire donmasını bekliyorum. Bakın, ilk önce yaptığım dondu, matlaştı ama donmamış olan hala parlıyor. Böyle elimde çevire çevire birkaç saniye çikolatanın donmasını bekliyorum. O donana kadar elinizde sıradaki Cakepops batırıyoruz. Dikkat edin, çubuk kısmına bulaşmasın. Çubuklarımız kirlenir. Güzel görüntü olmaz. Bu şekilde diğeri süzülene kadar elimdeki dondu, yavaş yavaş matlaşmaya başlıyor. Fazla donmadan tabağa koyuyorum ki dibi oluşsun ve ayakta durabilsin Cake Pops'umuz. Yine aynı şekilde diğerini süzdürdüm. Elimde çevirerek donmasını bekliyorum. Bu şekilde tüm Cake Pops'larımı uyguladım. Bu arada onu da belirteyim. Cake Pops'ları dolaptan çıkarır çıkarmaz kaplama yapın. Erirse sonra sorun yaşarsınız. Tüm Cake Pops'larımı kapladım. Hepsi hazırlar. Diğer yandan kurdelelerimi hepsini eşit boyda kestim. Ve çubuğa bağlamaya başlıyorum. Sizin konseptiniz neyse ona göre hareket edebilirsiniz. Bizim bu seferki konseptimiz pembe ve fiyonklu. Bu şekilde fiyonklar bağlayarak Cake Pops'larımı da süslüyorum. Son olarak şeker hamurlu fiyonklar yapacağım arkadaşlar ben. Bu şekilde kalıbım var. Şeker hamuru içine bir miktar koyuyorum kalıbıma. İyice bastırıyorum. Daha sonrası fazlalıklarını bıçak yardımıyla alacağım. Böyle. Aldıktan sonra kalıbımı ters çevirerek fiyonkumu çıkarıyorum. Evet, fiyonkum çıktı. Son halimiz böyle. Ve artık Cake Pops'larımı süslemeye geçiyorum.
Cake Pops'umuzun ön tarafını bulabilmek için böyle çevirin. Sapı ne tarafa yatıyorsa onun ters tarafı Cake Pops'un önü demektir. Şöyle kuru kuru şeker hamurunu yapıştırıyorum ama yapışmıyor. Yapıştırmak için hafif su kullanacağız. Fiyonklarımızı çok hafif ama ıslatmamız gerekiyor ki Cake Pops'a yapışsın. Dikkat edin, çok fazla sularsanız bu sefer şeker hamuru eriyerek aşağı düşebilir. Ona dikkat edin. Çok hafif sulamamız gerekiyor. Bu şekilde tüm Cake Pops'larımızı uyguladım ve süsledim. Gerçekten çok şirin, çok tatlı oldular. Benim bu konseptim böyleydi. Kız çocuklarımız çok sevinecektir bence. Şahane oldular. Böyle videoların devamı için abone olup zilinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.